Ride like three six. Now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G.
Zeytinburnu Belediyesi ve Beştaşlı Spor Kulübü tarafından bu yıl altıncısı düzenlenen Cumhuriyet Koşusu'ndayız.
Arkadaşlar, sizleri yan taraflardan çıkış takının arkasına hemen davet ediyorum. İmdat Bey de görev yerinde hazır. İsmini bugün sık sık söyleyeceğim İmdat'ın. Diyor. Hoş geldin Beykozlu. Hadi bakalım. Çıkış takının arkasına geçiyoruz. Evet, ve Cumhuriyet Koşusu'na destek vermek için Türkiye'nin her yerinde, amatör, profesyonel, dünyanın her yerinde
Merhaba, bu yıl altıncısı düzenleniyor. Neler söyleyeceksiniz? İlk defa mı katılıyorsunuz?
Hayır, ikinci katılışım. Ee, teşekkür ederim böyle koşuyu düzenleyenlerden, sizlerden, basın basından teşekkür ediyorum. Ya güzel bir olay. Amaç e, dereceye girmekten ziyade spor yapmak, Cumhuriyetimizi kuruluş koşusunu yaşatmak. Ha, söyleyeceklerim bu kadar.
Koşu için hazırlandınız mı?
Hazırlandım tabii. Bayağı hazırlandım.
Peki iddialı mıyız?
Ha, takım olarak iddialıyız. Takım olarak iddialıyız.
Takım olarak mı katılıyorsunuz?
Takım olarak iddialıyız.
Birazdan başlayacak size o zaman kolay gelsin, bol şans.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Etkinliklerin çoğalmasını istiyoruz. Bu koşu koşu grupları olarak adım adım olsun, Arçelik olsun. Bu tüm etkinliklere katılmak istiyoruz biz. Bu e, bu şekilde tüm e, etkinliklerde biz varız.
Peki iddialı mıyız?
İddialıyız her zaman her yerde. Adım adım olarak da iddialıyız, akut olarak da iddialıyız. Arçelik olarak da iddialıyız.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Biz de adım adımcıyız ve adım adım olarak buraya bir farkındalık yaratmaya geldik aslında. Adım adım sekiz tane sivil toplum kuruluşuna koşularda destek veriyor. Avrasya Maratonu ve Antalya Maratonu'nda bağış topluyoruz. Akut bunlardan bir tanesi. Koruncuk Vakfı, Tema gibi S T K'lar var. Bunlara destek veriyoruz. Amacımız sağlıklı koşmak ve farkındalık yaratmak.
Sadece sadece koşmak değil, koşarken bir yerlere de vesile olmak ve tüm e, sosyal toplum kuruluşlarına destek vermek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. Bol şans.
Hoşçakalın.
Atatürk'ün bize bırakmış olduğu yegane emanetlerden birisi Cumhuriyeti Zeytinburnu Belediyesi'nin desteğiyle bu sene dördüncüsü koşuluyor.
Altıncısı.
Altıncısı pardon. Ee, her geçen gün daha fazla katılımla Türk atletizmi açısından da çok güzel bir şey. Ee, İstanbul'da oturan bir kişi olarak bu yarışa, bütün yarışlarına katıldım.
Peki derece elde ettiniz mi?
Yani her şey bu kadar güzel olsun. Yani ülkemiz çok güzel, her şey çok güzel. Ee, İnşallah daha iyi şeyleri bu ülke hak ediyor. Ondan sonra daha iyi şeyler olsun. Cumhuriyetimizin e, yeni e, yılında kutluyorum.
huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Tüm sporcular ve değerli misafirler. Dikkat!
Bir sporcumuz var. Hemen onları da yerlerine alıyoruz. Ve start için şimdi gözlerimiz Sayın Belediye Başkanımız Murat Aydın'da ve hakemlerde. Evet, alkışlarınızla start verilecek. Şimdi hadi bakalım. Herkese başarılar diliyoruz. bin yüz kişilik Türkiye'nin her yerinden.
Tüm gönüller coşsun, atmalar sana helal al gel de buralar bayram
İşte Türkiye! bin yüz kişi, bin yüz kişilik dev ordu. Türkiye'nin her yerinde Zeytinburnu'nu şimdi çepeçevre saracaklar. Çepeçevre. Türkiye'nin her yerinden, Trabzon'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Antalya'dan, Gümüşhane'den, Çorum'dan, her yerden Zeytinburnu'nda yapılan altıncı Cumhuriyet Koşusu'na katılmak, Cumhuriyet'e destek olmak için gelen her yaştan yediden yetmiş yediye, hatta bebeğiyle gelen var. Herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Yarışta birinci olmanız önemli değil. Bu yarışa sadece, evet, tosbağalar şimdi yanımızdan geçti. Bu yarışa katılmakta, bitirmekte en az birinci olmak kadar önemli. Evet, teyzemiz de yanımızdan geçti pazar pidesiyle. Arada giderken markete uğrayacak. Ve şimdi evet, bir hayvansever dostumuz da şimdi köpeklerle beraber alkışlarımızla dünya öğrendi. Ve şimdi geride üç kişi daha var. Son üç kişi. Bunlar da uyanık grubu. Bunlar da en çok kendileri gösterenler, harikasınız. Aşağı yukarı en iyi gelenler otuz dakika civarı gelecek ve en kötü bitiren sporcunun bir saat yirmi dakika civarında.
Bayanlarda alkışlarınızla gelin göğüs bantını, işte budur. Esma Aydemir. Hemen arkasından Marine Jelekat Kipchumba ikinci oldu. Harika. Esma Aydemir. Esma kendi başına da kalkar yerden o. Hadi bakalım Esma. Üçüncü gelen Burcu Büyük Bezgin. Cumhuriyet üçüncüsü ve bayanlarda da ve şimdi dördüncü gelen sporcumuz Özlem Kaya. Ve hemen ardından erkeklerde Ali Özler de finish noktasını gördü. Alkış istiyoruz demiştik. Bir bayan sporcumuzla. Nilay Esen de şimdi finish noktasına ulaşan sporcular arasında. Ve Bahar Doğan şimdi yanımızda. üç yılın şampiyonu dördüncü kez finish noktasında. Bravo Bahar Doğan diyoruz. Zeytinburnu'nda yapılan yarışmanın birincisinin, ikincisinin ve üçüncüsünün şampiyonu Bahar Doğan da finish noktasına ulaşan sporcular arasında. Ve yine bir bayan sporcumuz geliyor. Evet. İşte budur. beş yüz seksen dokuz Yusuf Alıcı. Bravo diyoruz.
Altıncısı düzenlenen Cumhuriyet Koşusu'nun birincisiyle beraberiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Esma Aydemir, milli sporcuyum. Ee, Kırıkkale doğumluyum. Yarışmaya Antalya'dan katılıyoruz.
Antalya'dan buraya geldiniz yarışma için. Peki nasıl geçti?
Yarışma gerçekten çok zorluydu. İki tane Etopya'dan gelen sporcular vardı. Onlar temponun daha yüksek olmasını sağladılar. Benim için çok zordu. Bir önceki yarışmada iki, iki Etopyalı sporcuya geçilmiştim. Burada geçtim onları. Benim için iyi bir yarış oldu. Birinci olmak da ayrı bir gurur verici benim için.
Madalyayı da kaptık. Altın madalya.
Evet, altın madalyayı aldım. Daha önce geçen yıl değil ondan önceki yıl gene altın madalyanın sahibi ben olmuştum. E bu ikincisi oldum, olduğumdan dolayı ayrıca bir mutluluk verici benim için.